Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuzuncu cüzden on iki surenin ezberinin yapıldığı Ezber Okulu ikinin on birinci dersine hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, değerli talebeler, hemen dersimize geçiyorum. Değerli kardeşlerim, on birinci dersimizde Abese suresinin ikinci parçasını, yani on bir ila yirmi üçüncü ayetlerini tilavet edeceğiz. Hemen yerimizi işaretleyelim. Evet. Dün onuncu ayete kadar gelmiştik. onuncu ayet e, burada kaldık. onuncu ayetten başlıyoruz. E, yirmi üçüncü ayete kadar geleceğiz değerli kardeşlerim. Evet. Bu ikisi arasını inşallah bugün okuyacağız. Ezberine yönelik tekrarlar yapacaksınız. Hemen üç okuyuşla e, okumaya başlıyorum. Tahkik okuyuşuyla, sonra tedvir, sonra hadır usulü her günkü gibi okuyuşumuzu yapacağız. Sonra da mealini vererek dersimizi tamamlayacağız değerli kardeşlerim. Evet. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella inneha tezkireh. Femen şâ'e zekereh. Fî suhufin mukerremeh. Merfu'atin mutahharah. Bi eydi seferah. Kiramin berarah.
قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره.
Kella lemma yaqdi ma emara. Sadakallahul azim. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella inneha tezkirah. Femen şâ'e zekerah. Fi suhufin mukarrametin merfu'atin mutahharah. Bi eydi seferatin kiramin berarah. Qutilel insanu ma ekferah. Min eyyi şeyin halakah. Min nutfetin halakahu fekadderah. Thumma sebile yesserah. Thumma amatahu feakbarahu. Thumma izâ şâ'e enşerah. Kella lemma yaqdi ma emarah. Sadakallahul azim. Evet, kırk saniye sizlere okuma süresi veriyorum. Buyurun. Evet, süremiz doldu değerli kardeşlerim. Umarım tamamlamış olduğunuz yirmi üçüncü ayete kadar, on birinci ayetten yirmi üçüncü ayete kadar bugünkü okuyacağımız kısım Abese suresinin ikinci parçası oluyor değerli kardeşlerim. Şimdi hemen mealine geçiyoruz. Kella, hayır, inneha, şüphesiz ki o tezkirah, bir öğüttür. Yani o ayetler, Kur'an ayetleri veya Kur'an, burada he e, tekil bir şeyi ifade ediyor değerli kardeşlerim. Kella inneha, şüphesiz ki o, yani Kur'an'ı kastediyor. Tezkirah bir öğüttür. Femen şa'e, her kim dilerse zekerah, ondan öğüt alır. Fi suhufin mükerreme, o içindedir. Fi suhufin mükerreme, Mükerrem sayfalar içindedir. Fi suhufin mükerreme merfu'atin mutahhara. Her şeyin üstünde temizdir. Yani her şeyin üstündedir ve o temiz sayfelerdedir ve her şeyin üstünde de temizdir. Mükerrem sayfelerde, yani böyle özenilen, ona itina gösterilen sayfelerde, mükerrem e, sayfelerde e, her şeyin üstünde ve temiz olandır. Temizdir. Bi eydi sefera. Katiplerin elleriyle yazılmış kiramin berara, e, seferatin kiramin berara. O katipler ki onlar onlar da mükerrem, böyle e, çok yüce, değerli e, katipler, berara, e, itaatli, e, itaatkar, berara yani e, mükerrem, e, itaatli katiplerin elleriyle yazılmıştır. Yani Kur'an'ın yazılım, yazımına e, veya levh-i mahfuzdaki yazımına dikkat çekiyor olabilir değerli kardeşlerim. Yine Hasan Basri Çantay'ın e, meali şerifinde o çok şerefli, kadri yüce, tertemiz sayfalardadır. Kıymetli, sevgili, takva sahibi katiplerin elleriyle yazılmıştır. Yani Allah katındaki meleklerden de bahsediyor olabilir bu ayette. Yine Peygamberimizin vahiy katiplerinden de bahsediyor olabilir değerli kardeşlerim. Bi min eyyi şeyin halaka. Evet. Min eyyi şeyin halaka. Dan önce e, kiramin berarah diye bitirdik. on altıncı ayet. Yani biraz önce e, katiplerden bahsetmiştik. Şimdi kutilel insanu ekfera. Kutilel e, ölsün yani. Ölsün, kahrolsun manasında bir yergi ifadesi. Kutilel insan, insan kahrolsun, insan, o insan ölsün. Ma ekfera hangisi? O insan ki küfreden insan, nankör olan insan, ne kadar da nankörmüş, e, kahrolsun o insan. Min eyyi şeyin halaka, Onu yaratan hangi şey ile yarattı? Min eyyi şey. Hangi şeyden yarattı? Onu yaratan bir bakmaz mı? Yani insan ne kadar da nankör olmuş, ne kadar da bu nankörmüş. E, nankörlükte, küfürde, e, Rabbini tanımamada insan ne kadar da e, kötü, e, kahrolsun diye başlayan cümle insanın yaratılışına dikkat çekiyor. Onu yaratan hangi şeyden yarattı? Min nutfe. Bir nutfeden, bir damladan yarattı. Halakahu, onu yarattı. Fekadderah, ve onu takdir ettiği şekle koydu. Ona en güzel şekilde bir ecel takdir etti. Manası da var. Ona yolu kolaylaştırdı. Evet. Sümme sebile yessera. Ona yolu kolaylaştırdı. Sebil yol demek. Onu yaratan bir damla sudan yarattı ve onu biçimine koydu. Onu takdir etti ve onu sonra ona yolu kolaylaştırdı. Yani sanki insanın doğumuna işaret ediyor değerli kardeşlerim. Burada anne karnında yaratılışına min ey şeyin halakahu min nutfe, bir damla sudan, belki daha az bir nutfe denilen e, o insanın e, ana hücrelerini, yani ilk hücrelerini taşıyan hücrelere dikkat çekiyor. Burada nutfenin manası öyle çok az miktardaki su damlasına söylenen bir tabir Arapçada e, sperm hücrelerine, e, yumurta hücrelerine işareti olduğunu kitaplarda açıklanıyor değerli kardeşlerim. E, Halakahu fekaddara. Onu yarattı ve onu bir düzene koydu, onu bir biçime takdir etti, e, takdir ettiği şekle koydu. Thümme sebile. Sonra ona onun yolunu kolaylaştırdı. Yani doğum manasını burada sanki ifade ediliyor. E, ayetin altında gizli bir mana ile, yani ona doğum yolu doğdu, yani annesinin karnından çıktı gibi o yolu kolaylaştırdı Allah. Thümme emâtehu, sonra onu öldürdü dünyadan. Feakbara, sonra onu kabre koydurdu. Thümme izâ şâ'e enşara, sonra dilediği zaman da yine onu tekrar çıkaracak, tekrar diriltecek. Kella, hayır, lemma, hiçbir zaman, yakdi mâ emara, onun emrini tam olarak yerine getirmedi o nankör olan insan. Yani sanki burayla da bağlantısı var bu son ayetin. Kella lemma yakdi mâ emara, onun emrini Eda etmedi, tam olarak yerine getirmedi. Hiçbir zaman o insan manasında, o manasında buyruluyor yirmi üçüncü ayette değerli kardeşlerim ve böylelikle Abese suresinin ikinci parçasını da tamamlamış oluyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde değerli kardeşlerim Abese suresinin yirmi dört ila otuz üçüncü ayetlerini e, tahlil edeceğiz. Bir son otuz üç, evet otuz üçe kadar geleceğiz. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.